Bayarici kanalına hoş geldiniz. Değerli dostlar, arımız ölmüş, ne yapalım? Ölümden kaçış yok. İlla ki bir sebep de bulunacak. Arımız öldüğü zaman önce arımız ölmüş mü gerçekten arıların üstten kontrolünü yapıp ölüp ölmediğini tespit edeceğiz. Ölmüş mü? Anladık. Başımız sağ olsun. Hemen kovanın girişini kapatmalıyız ve sağlıklı arıların kovan içine temas etmesini engellemeliyiz. İşte oldu. Ölen arımızı hızlıca muayene ediyoruz arkadaşlar. Kapağımızı kaldırdık. Bakıyoruz, strafor var. Güzel. Bir çuval örtmüşüz. Sonra da naylon örtmüşüz. Buna rağmen kovanımız ölmüş. Aa, bu ne? Kovanım sonbaharda doluydu arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle kabaca ölen arılara bakıyoruz. Az miktarda arı kalmış. Demek ki biraz da peteğin içinde var. Demek ki arımız azalmış. Nüfus gitmiş gelmemiş. Ne diyoruz ya, giden gelmez hastalığı. Namı diğer nosema. Arkadaşlar, kovanımızı hemen peteklerden başlayarak kontrol ediyoruz. Bakıyoruz, burada açık ballar var. Arkasında da yine açık ballar var ve biraz da sırlı var arkadaşlar. İkinci peteğe çekiyoruz. Burada da yine az sırlı ve açık ballar var. Bu köşede biraz sırlı var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada polen var, sırlı bal var arkadaşlar. Az bir miktar yavru var. Arkası da aynı şekilde. Demek ki kovanımız yavru yapmaya çalışmış. Peki sağlıklı bir kovan kış ortasında yavru yapar mı? Özellikle kar ve soğuk çok fazla olduğu dönemde yapar mı? Hayır, yapmaz arkadaşlar. Peki bazı arılar kış ortasında eksi onlarda neden yavru yapmak zorunda hisseder kendini? Sebebi şu. Giden gelmez hastalığı. Arımız gitti gelmedi, gitti gelmedi. Ana arı baktı ki ya kovanda arı kalmayacak, kendisi de ölecek, kovanın soyu kesilecek. Hemen yumurta atmaya başladı. İşte burada. Polenleri kullandılar. Ballarını da birazını kullandılar. Hatta çoğunu kullandılar. Bir kısır döngü aldı başını gitti arkadaşlar. Peki doğan arılar sağlıklı mı? Maalesef. Onlar da nosemayla bulaşık, sindirim rahatsızlığı olduğu için onlar da giden gelmiyor yine. Nüfus artacağına giderek azalıyor. Tabii ki bal kemerlerinden uzaklaştılar. Bir kısmını yediler. Olanlardan da uzak kovan girişinde kümelendiler. Hava sıcaklığı oldu eksi on üç on beş derece arkadaşlar. Bu arılar körpe, genç. Çünkü yaşlılar öldü. Sonbahardan kalan, Ekim'den, Kasım'dan kalan o usta arılar, usta işçiler çoktan öldü. Gitti ve gelmedi. İşte yerine gelen doğan bu körpeler de çeneleri iyi gelişmemiş. Bunların da sindirimlerinde yine rahatsızlık var arkadaşlar. Dolayısıyla salkımdan uzaklaşıp şuradaki balı yiyemiyorlar. Birçok incelemede şunu gördük arkadaşlar. dört beş çıtalık arılar bile, hatta üç çıtalık sağlıklı arılar bile e, kovanın e, uzağındaki, çerçevenin en uzağındaki, hatta uzak peteklerdeki stokların tamamen tüketildiğini gördük. Çünkü arı Küme hareket edebiliyor yani. Balın olduğu tarafa doğru gidebiliyor ve tüketebiliyor. Fakat rahatsız olursa gidemiyor. Bal burada, arı da burada ölüyor. Zaten e, nüfusumuzun e, beşte biri falan ancak kalmış. Ölen arıları düşünürsek. Yine bir peteğe bakıyoruz. Duvar kenarı. Bunda da böyle açık bal var. Kemer var arkadaşlar. Evet, kovanımızı inceledik. Tespitimizi yaptık. Giden gelmez hastalığı ya da nosema. Ama emin olmak istiyoruz. yüzde yüz ne olduğunu bilmek istiyoruz. O zaman buradan numune alıyoruz. Dibe düşen arılardan numune alıyoruz arkadaşlar. Ve bir laboratuvara giderek test yapılmasını sağlıyoruz. Kovanımız çökmüş. Kovanımızda bir miktar bal da var. Polen de var. Nüfusumuz çokça azalmış. Kış ortasında anormal şekilde yavru yapılmış. Kovanımız çökmüş gitmiş. Ne diyoruz? Giden gelmez hastalığı ya da nosema olabilir arkadaşlar. Çünkü bir kovanımızda bir sorun varsa nosema uzaklarda değildir.
Adet olduğu üzere hemen bir helva kavuruyoruz.
Helvamızı yedik, ağzımız tatlandı. Fakat nosemayı akıldan uzak tutmuyoruz. Çünkü nosema hala var. O zaman sağlıklı arıları bu kovandan uzak tutacağız, temas ettirmeyeceğiz. Yeni yapacağımız bölmeleri ve üretimleri de sağlıklı kovanlardan yapacağız. Arı alıyorsak, ana arı alıyorsak onları da sağlıklı olduğundan emin olduğumuz ya da son derece güvendiğimiz arıcılardan temin ediyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bereketli sezonlar.